Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir map bölümünde karşısındayız. Arkadaşlar yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar.
Emir abi. Arkadaşlar çok değişik e, şaşırtma yaptım. Şimdi Emir abi botları kapatayım.
Aynen botları kapat ya. Allah Allah. Bizi botlarla oynatma.
Tamamdır, hazır.
Hadi hazır. Ben yanlış istemediğim savaşçıyla girdim.
Ben de El Primo ile girdim.
Bu nasıl bir yer lan?
Çok değişik değil mi?
Tabii.
Ama ben seni hep sıçratacağım. Igor Igor Igor. Aa sen orada mısın? Geliyorum yanına.
Bu ne lan?
Dur. Şuraya atlayınca kutuların yanına gidiyorum Emre abi. Hadi görüşürüz Emre abi. Igor Igor Igor. Igor Igor.
Ana.
<laughs> Gel gel. Gel al. Emre al al.
Vuy.
Lan al diyorum.
Vuy.
Al al ya.
Vuy.
Arkadaşlar birkaç kez daha oynayalım ya. Ben bir şey anlamadım ki. Oynayalım birkaç kez daha.
Evet evet. İkimiz aynı savaşçıyı alalım.
Arkadaş. Ne? Ne alıyorsun?
Piper var mı?
He, o vur var ya. <laughs> Allah'ım ya.
Rico.
Rico mu? Yok.
Ne var?
Gel ya. Gel Brock al. Brock hani atlıyor ya. Bende atlaması var, sende.
Hadi hazır hazır.
Bende de atlaması.
Şimdi sana ağlatayım.
Arkadaşlar şimdi biraz bu haritayı keşfedeceğiz var. Aa sen orada mı durdun? Gel ye. Ben en çok kutuların yanına gidiyorum. Rico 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 Rico.
Bro hiç sevmiyorum.
Ama var ya. Emre. <laughs> Rico Rico.
Atlayamadım. Allah kahretsin.
Emre şeyini kullansana atlama. Wow, bak şişe. <laughs> Emre sen sadece onu al.
Bekle ben şimdi senin yanına gel. Lan!
Arkadaşlar çok saçma.
Ben seni yine de yenerim. Aa, öldüm ya.
<laughs>
Ben Brock da iyi değilim. Ben Brock sevmiyorum.
Ne alacaksın? Arkadaşlar ya çok eğlenceli bu harita.
Ben bilmem. Senden ayrı uyumam gece.
Barley mi? Tamam tamam Barley dur.
Dudaklarımdan. Ben seni Barley'de yenerim.
Emre bu Barley'de hiçbir şey yapamayız.
Utta kari kari kop.
Emre ben haritayı bildiğim için güzel yine gidebiliyorum.
Ben bilmem. Uyumam gece.
Uttu karı karı. Uf, beni ileri niye atıyor? Karı karı karı.
Emir abi baksana bana. <coughs>
Sen nereye girebiliyorsun?
Tamam.
Heh, oh be, ben de girdim sonunda.
Gel gel. Benim yanıma gel.
Gelmiyorum, Allah Allah Allah.
Gelsene bir benim yanıma. Hadi.
Üf, gördüm Eren ne yaptı.
Gel.
Görmediğim zannetme. Görmediğim zannetme.
Bak şimdi dur. Emir abi sen nerelisin?
Orduluyuz. Oradan derene.
Dur biraz doldurayım canım.
Kal orada. Ezik.
Ezik mi dedin lan bana? dört yüzler dört yüzler canım yüzler.
Bu.
Ama ben Barley'de çok kötüyüm.
Öl orada.
Haksızlık ya. Ben bak şey. Bak şey diyorum ya.
Ben de Brock'ta kötüydüm ona kalırsa.
Dur dur.
Ee,
Gel lan.
Shelly.
Seli mi? Tamam gel gel hadi.
Hazır.
Dur. Seli'yi alacağım.
Ben aldım hadi.
Tamam alayım. Dur. Ya ben bir alamıyorum.
Ya hadi ya, ben Shelly'yi aldım, hadi seni bekliyorum.
Senin aksesuarı tamamdır.
Of.
Tamam.
Bir savaşçı sevişemedi ya.
Rico değil.
Uttu karı karı karı. Vay. Allah kahretsin.
Ya arkadaş ya. Emir ama Emir abi bende olmayan savaş.
He, ağla ağla.
Bak bende olmayan savaşçı.
Ağla ağla ağla.
Emir abi bak bende ol... Dur lan.
Ağla bebeğim ağla ağla bebeğim.
Botları açıyorum hadi.
Ben çıkıyorum ya, Allah Allah. Ne halin varsa gör.
Neden? Neden?
Ben de oyun oynamıyorum, sıkıldım.
Ya video olmuyor video.
Gel kupa kasalım. Hadi hadi.
Gel ya. Arkadaşlar şimdi kupa kasmaya başlıyoruz. Benim mal abimin yüzünden.
Hadi hazır ver. Düzgün konuşur musun?
Dur.
Bak hazır ver, oynamıyorum sana.
Rico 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 Rico.
Aa, çok komik.
Bu videoyu beğenmeyin, kanala abone olmayın ya. Demiyorum ya. Kesin daha fazla like geliyor.
Arkadaşlar bu videoya...
Abone olmayın.
Hayır. Bu videoya çok güzel like'la ee, Abone gelirse
Abone gelirse. Bildirim de açsınlar yani.
videoyu başlatırken üstümü ıslatıp da gelir.
Ya tabii Montaj Stars'dan gördüğü yani Hüseyin Mert'ten gördüğü şeyi yapıyor bu.
Sana ne sana ne, istediğimi yaparım. Çok deli şeyler yapacağım. Yeter ki siz like atıp abone olun.
He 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 Montaj Stars'dan yani Hüseyin Mert'ten gördüğü şeyleri yapıyor arkadaşlar. Az önce ben Hüseyin Mert izlemiştim de. Bir de var ya, abone oldum, buradan ona selamlar diliyorum. Tabi görüyorsa canım. Kesin görmüyor ama. Bizim videoları izlemez. Bizim gibi. Emre, Leon nerede şimdi?
<laughs>
Emre, Emre gel yanımda dur Emre abi. <laughs>
Ben çok korkuyorum baba.
Ah, Emre abi kaç. İyi gibi kaç dedik.
Onu da öldürürsün yani. Hadi. Hadi. O neydi lan?
Arkadaşlar eğlen.
Hadi hazır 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 hazır.
Ben tekrar dedim lan. İgır gırga, igır gırga.
Hadi bakalım bu.
Tık igır gırga, igır gırga.
Hadi bakalım bu hesapta kaç kupa olacağım.
Arkadaşlar abim Note üçten oynuyor, ben L G'den. Tabi zengin değil. Komşunun bile hopposu var. Doğan Karahasan'ın.
Eren.
Abone olun ya buna.
Eren konumuz o mu? Konum
İnternet çekmiyor.
çekmesin.
He ben nasıl oynayayım?
Ben
Emre Kral var yanımda. Adı Kral da o yüzden. Kral gel lan buraya.
Benimkini Brawl Stars değiştirmiş ismini.
Kral Talk değil de bir şeyler değiştirmiş. Supercell mi ne?
Hesabım çalın.
Emre abi ya. Momo.
Hesap, bunda hesap.
Momo. Emre Momo.
Momo. Ayıcık Mombo neredesin?
<laughs> Emre şimdi ayıcık bombaya geçtik. Maç bitmiş lan. Tekrar. Arkadaşlar bu videoyu e, beğenmeyin, kanala abone olmayın. Kesin bak beğeneceksiniz, abone olacaksınız. Ben her zamanki biliyorum. Laza.
Arkadaşlar herkese meydan okuyorum.
Gelin lan meydana.
Ee,
on bir bin kupalık hesabımız var. yedi bin, sekiz bin. Hatta ben sekiz bin kupaya geliyorum. Kodelan'da da Byron falan var. Hadi meydan okuyor musunuz bana? Hatta Bella var. Siz ne istiyorsunuz benden? Heh? Meydana geliyor musunuz? Sataşmaya...
O Feren nasıl öldürdü o beni?
Arkadaşlar V S atmak isteyenler yor
I D'mizi söyleyecektik, söyleyemedik.
yorumlara ismini yok.
Ben malım yazmış ismini.
Yorumlara is
Emre Zeki görüyor musun? Ben malım yazmış ismini.
yorumlara I D'sini atsın.
Ya Emir abi, biz asla biz söylesek olmuyor mu?
Aşağıya yazarım.
Açıklamada yazarsın tamam. Arkadaşlar ya.
Buradalar, gel.
Öldürürsün.
Yaparsın yavrum, yaparsın.
Hatta çok daha yapar.
Yaparsın.
Onu ben öldürdüm. Hadi sen diye öldürdüm.
Arkadaşlar kilimi çaldı.
Ya on sekiz kupa, on sekiz kupa. Lan ya. Ne? Aa, otuz beşe geliyorum.
Şunu en en çok kupa yapalım. Ben Cin'le oynayacağım, hiç oynamadım. Hadi hazır ver.
Erpin öldü.
Ah, ah şuna bak. Cin'in boyuna bak, koltuğun boyuna bak. Hı? Cin'in boyuna bak, koltuğun boyuna. Hadi hazır ver.
Emre abi, Jim benim gibi küçük kalmış.
Vutta kari kari kap.
Emre abi sen sana ya, ben diyemiyorum.
Vutta kari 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 kari.
Nasıl diyorum ya? Rika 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 rika. Ben diyemiyorum. Aslında diyorum da. Piu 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 piu. Arkadaşlar bug serisi istiyorsanız çekeriz.
Vay.
Değil mi? Ne?
Oo, ortalık karıştı, gel gel.
Emre abi ben şu an burada Jack'i öldürdüm.
Oo. La orta karıştı, orta. La öleyim la. La selamı okuyacaklar.
Emre abi onlar kim ya? Onlar beni tanıyor mu? Tanıyormuş.
<laughs> Aa, bak senin yüzünden öldük. Senin yüzünden beşinci olduk.
<laughs>
Allah seni etmesin.
Senin ananı baba. Kafama vurdu.
Senin yüzünden yenildik. Allah seni etmesin. Ben Piper'le oynayacağım. Piper yenge börek açar.
Ya ben neden kolt alıyorum ki?
Hadi hazır ver.
Dur dur ya. Savaşçı seçmeye de izin vermiyor. Tıngırı gırı. <laughs>
Gitti Barley aldı ya. Yenilmememiz imkansız.
İmkansız mı? Ne diyorsun?
Yüzde yüz yenileceğiz.
Evet. <laughs> Yenilmemiz için aldım da.
Hmm, sen bize kupa düşüreceksin.
Ben düşmem ki. Ana sen de düşmüyorsun. Yukarı yukarı yukarı.
La El Primo beni öldürüyor. La. La öldürüyor. Sık sık.
Sıkıyorum.
Ya Brock gelmiş yanımıza, haberim yok. Ortaya sal hepsini. Hoppa, hepsini ölsün.
Dön digara gara digara gara gara digara gara gara gara.
Oo adamsın.
Dön digara gara gara digara gara gara digara gara gara gara. Emre iki ulti attım, ölüyorlar. Ölüyorlar herkes bir kere de gül la.
Hop bum bum bum. Brrri. Hadi be brrri.
Emre abi yakından.
Brrri. Da dibinde olacağım. Uzağa kaçarsan beni öldürür.
Gel gel beni öldürür.
Şu Piper'ın yakından bu şey vurmamasını hiç sevmiyorum.
Ya gel ben alayım telefonu ben.
Hadi hadi hazır ver.
Dön digara gara gara.
Gitti Jesse aldı ya. Git Colt al. Git Nita al ya.
Emre ben de C S iki bin vuruyor. Kim görürsün.
Bu, bu el son el.
Neden? Kaç dakika olmuş Emir abi ya? Daha yirmi dakikalarda bitireceğiz.
Hmm, yirmi dakika çok olmaz ya.
Emir abi geçen gün hatırlarsan yani dün akşam kaç dakika olmuştu? on dokuz. Ya! Leon elli iki yapmayın. Adanızda çok kötü şanslı. Ultimi öldürdü lan. Dön rigara gara gara rigara gara gara rigara gara gara.
Sen de Barley alacaktın. Herkesi yağdıracaktık.
Ama benim e, ben şey alacağım ya. Oha! Jesse Jesse. Ultimi öldü lan.
Kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amca.
Emir abi ultimi öldürecekti ya. Kilimi çaldı terbiyesiz tavuk. Ben de oyun gitti. Dondu yani.
Poco. Nereye gidiyorsun?
Orada mı lan Poco?
Pococuğum. Poco.
Bebeğim. Emre kilini çaldım.
Nita. Nita gel buraya, kaçma.
Ben de senin peşinden geliyorum.
Nita kesin şurada. Kaçmış buradan. Nereye saklandı?
Burada geliyor. Aa burada.
La orada yoktu. Dur dur.
Dur rigara gara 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 gara.
Bu. Ya bu oyuna kilim çalıyor. Yeter artık bak.
<laughs>
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Hayır hayır sonuna gelmeyelim.
Bu videoya ya bana ne?
Emre hayır hayır hayır.
Bu videoya e, güzel like, e, güzel abone gelirse
Gelmeyecek ki.
videoya girerken başıma su su ha, as, <laughs> suyu başımdan aşağı dökeceğim ve yeni bir videonun daha sonuna geldik ve bay bay.
Montajda dersen girdi.